Bu ne oğlum Demir? Bu ne oğlum Demir böyle? Tam böyle yazın havuzun kenarında kokteylini almışsın böyle. Havuza girmeden önceki şarkı bu, tam bu değil mi? Of. Şimdi şöyle bir parti falan olsaydı havuzun kenarında. Kokteylimizi yudumluyor falan olsaydık. Oy. Ya da yatımız falan olsaydı. Yatta takılıyor olsaydık şimdi. İşte böyle şarkılarla gelin abi bana ya. İstek şarkı. Koyun bana bir istek şarkı atıyorsunuz. Minecraft oyun yapma şarkısı falan atıyorsunuz. Ben deliriyorum burada ya. Yemin ediyorum istek şarkıyı kaldıracağım ya onun için. Var mı? Yok ki. VV attım ya bro. <laughs> Dün off stream solo queue atıyordum. Çocuk gene geldi, engage yetenek mi? Çocuğun flash'ı fena değil. Bu çocukla oynadık dün. O bottan openlamıştık gene. Bundan sonra istek şarkıları sadece Demir'den alıyorum abi. Lane'i üstüme almaya çalışacağım bir tık. Ve şöyle ortaya doğru gelsin. Ne oldu top lane'de öyle?
I came to
Tamam, şimdi şuralarda bir fight kovalayabiliriz. Ignite'ımız yok bu arada şu an. Şimdi wave'i burada tutup bir fight kovalayabiliriz. Drake olabilir mi? Drake'e bir ward atsak aslında güzel olur. Tamam. Karşı bot lane base atıyorsa eğer şu an yanlış yapıyor abi. Base attılarsa şu an yanlış yaptılar, anla ki. Adamın levelde falan önüne geçeceğim. Gel lan bana, gel bana gel. Güzel.
Too bad.
Çok güzel Q. Double flash attı. Çıkıyor mu? Heal attık. Yardım geliyor mu şuradan? Yok. Yardımımız yok. Hecarim'in halen R'si varmış. Ayrıca Orianna'nın içinde olduğunu da bilmiyorduk gene ya. Biz sadece Hecarim flash attıktan sonra devam ettik de adamın şimdi Orianna varmış. Aynen bak, böyle salak gibi hata yapıyorlar sonra. Lane'e gelemedikleri için kanser oluyorlar.
Ah be. NT gene ya. Buradan gene bir şeyler alabildik. Drake'ler aslında Malphite R'miz var. Bence burayı oynarız. Buradan geçebilecek miyiz ya? Hecarim içinde mi acaba? Jhin flash atmış. Jhin attı ultiyi. Güzel. Heal atacağım sana lan. Malzahar ulti. Bu kadar chat. Orada Janna'yı gördüm. Normalde devam ederdim o adama. Heal'i de yok bu arada. Normalde devam ederdim o adama ama Janna'yı gördüğüm için direkt kaçayım dedim. İreli sonra mid'e doğru gittiğimi fark ettim. Minyonlardan beni chase'leyecekti. Girdim 1v1 denedim. Hail of Blades de vardı. Bunu da, bunu da. Yapma bana. Ulti geldi. Nice. Burada quadramız vardı ya. Quadramız vardı burada. Şuna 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 şuna. On my way. Bravo oluşum. Güzel. Tamam, onlar direkt alır. Ben botu pushlayacağım. Bot kulesini alacağım. Bu oyun GG. Tamam, Drake'imizi de alalım. Drake'i almadık. Thresh çok OP support. Bence de Thresh çok OP support. Thresh'i ben seviyorum ya ama iyi oynanırsa tabii. Karşı Hecarim hala bir tık fed. O adama dikkat etmemiz lazım. Onun dışında sıkıntı yok. Burayı fightlarız. 10 saniye var benim ultiye. Güzel. Ultim geldi. Jhin şu tarafta bir yerdeydi. W'miz yok ama.
Güzel. Ekonomi flash ultisi yok. Yok abi. Fuck. Teleport bozdu işimizi ya. Teleport bozdu. Abi ölme ya. Ölme abi. Canı öldürmek için 5 kişiyi niye kapatıyorsun? Baron var. Wow. Beklese Malphite ultisiyle oynardık burayı ya. Belki gideriz halen damage'leri yetmez. Baksana şuraya Malphite. Abi bir şey yapmayalım. Baron mapları var şu an ya. Bir şey yapmayalım. I think don't force. Çok güzel ultiydi Malphite. Çok güzel ultiydi. Yarın videolarda görürüz artık. Yarın videolarda görürüz bu fight'ı. Oh shit. GG. Yatmadım aşağı. Uy.